Ali hadi oğlum, baban gidiyor.
Geliyorum anne.
Hazırlanamadı beyefendi.
Evet, çok süsüne düştü son günlerde. Taranmalar 2 saat aynanın karşısında, kokular.
Aa, tıraş losyonum neden bu kadar çabuk bitiyor diyorum ben de. <laughs>
Hazırım baba.
Çok şükür beyefendi. Gel bakayım, gel gel. Ne kokuyorsun sen böyle?
Bir damla sürdüm baba.
Ya bir damla.
Bu gömlek niye giyildi gene?
Kimse bir şey demiyor artık anne. Son hafta.
Anlamam, çıkar. Bu spor ayakkabılar da giyilmeyecek.
Anne yapma, herkes nelerle geliyor okula.
İyi, bermuda ile gitsen de. Çıkar bunu, benim canımı sıkma.
Niye böyle yapıyorsun oğlum?
Ne yapayım baba?
Ali bak çok kötü olur, kaçma.
<laughs> Nazancığım, Nazancığım, okuldan bir şey söylemiyorlarsa gitsin böyle, geç kalıyoruz.
Vallahi söylemiyorlar baba.
Tamam, ben karışmıyorum. Alsın disiplin cezasını, otursun son hafta.
Öyle mi?
Yok be baba.
İyi. Sonra mavi gömleğimi annem yıkamamıştı öğretmenim falan diye beni bahane etme ama.
Duydun mu?
Tamam baba, benim sorumluluğumda.
Nazancığım, Mine'ye gidecek misin?
Gideceğim tabii. Bugün çıkıyor değil mi hastaneden?
<laughs> Bugün bir fatura gelmiş, abimin yüreğine inecekti. <laughs> Evet oğlum.
Arabayı yaptırmışlar mı baba?
Mine artık ben binmem o arabaya diyormuş.
Bana versin, ben binerim. <laughs>
Biz de arabayı yeniliyoruz.
Aa, baba niye söylemiyorsun?
Evet.
Her dakika onu sorarsın çünkü. Baba ne zaman alıyoruz? Baba araba. Soluk aldırmazsın adama.
Ne alıyoruz baba?
Abiminkinden.
Oley, süpersin be babam.
Ya.
Tamam işte, başladık.
Anne gel seni de bir öpeyim. Aa, biliyor musunuz 5 Haziran Dünya Çevre Günü.
Aa evet. Ne yapacağız Şükrü?
Gene çiçek mi dikeceğiz? <laughs>
Dikelim Şükrü. Çiçek, ağaç, ne olursa. Ben bir şeyler yapmak istiyorum.
Yaşa anne.